Kayıt.
Evet. Arkadaşlar selamlar. Ben Özgün. Bugün Harmankaya şelalelerindeyiz. Tabii Harmankaya'ya geldik ama herhangi bir su ve şelale izine rastlamadık. Çok az böyle akan, sızan sular var. Ama bugün Harmankaya'dan değil, Hawkknife TITANIK bıçaktan bahsedeceğim size. Yanımızda hem EDC5 taşıyoruz sürekli. Şöyle gösterebilirim. Hem EDC5 taşıyoruz uzun süredir. Ben Kydex kılıflı tercih ettim. Bunlar deri kılıflı da tercih edilebiliyor. Ben Titanic'i de yanımdan hiç ayırmıyorum. Şöyle görebilirsiniz. Aylardır kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Bugün sizlere Harmankaya şelalelerinde özellikle kayalık kısımda bir ağaç gördük. Hem de Titanic'in performansını göstermek istedik. Ağaca zarar vermeyeceğiz. Ağaç zaten fırtınada devrilip kopmuş bir ağaç. Bunu aşağı doğru çekip EDC5'te birazcık hırpalayalım. Bakın. Evet. Şimdi gel istersen brocum. Şuna şuradan bir vurayım ha. Doğuruyor, doğuruyor. Gördün mü?
Evet.
Peki şuraya vursak. Evet. Ağzında dönme ya da herhangi bir problem yok. Şimdi biz aynı zamanda yanımızda atış için getirdiğimiz kağıtlar vardı. Şöyle kağıtların ucunu da keselim sizlere. Görüyorsunuz. Hiçbir problem yok bıçakta. Çok güzel kesiyor. Ağzı da dönmedi. Tabi sadece kesme performansı olarak düşünmeyelim. Şöyle şurada bir ateş başlatmak istediğimizde ağaçların kuru olan kabuklarıyla nasıl ateş başlatacağımızı da gösterelim. Çünkü bu bıçak sadece kesmeye yaramıyor. Sıyırmaya, dilimlemeye, koparmaya, her şeye yarıyor.
Bu arada kayaya da vuruyorsun, hiç dikkat etmiyorsun, onun da farkındayım.
Hiç sorun değil.
Hiç sorun değil çünkü bu bıçak için.
Arkadaşlar, doğada başınıza her şey gelebilir. O yüzden güvenebileceğiniz bıçaklar bulundurun yanınızda. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şu kısmı da böyle sivri bir, mesela diyelim ki mangal yapacaksınız. Bir şey batırmak istiyorsunuz. Hiç korkmadan vuruyorum çünkü güveniyorum bıçağıma. Evet. Bir şey batırmak istediğinizde bak kayaya vuruyorum, duman çıkıyor, farkında mısın?
Evet.
Muhtemelen böyle çakmak taşı özelliği var kayada. Evet. Bu sadece örnek olarak yaptığımız bir şey. Hızlıca. Evet. Bir şey batırıp tekrardan ateşe sokmak istediğinizde ya da bir hayvana batırmak istediğinizde böyle ucu sivri ok tarzı şeyler yapabilirsiniz.
Veya farklı bir şeyleri toprakta sabitlemek için de kullanabilirsiniz.
Diyelim ki çadırınız var ancak kazık yok toprağa sabitleyeceğiniz. Çok kolay bir şekilde bunu batırarak sabitleme yapabilirsiniz. Behlül, bu arada bir ateş yak bakalım bize ufak inceden böyle ateş başlatıcınla kardeşim.
Evet.
Şunları da doğada bırakmayalım. Şunu yanımıza alalım.
Var mı ateşimiz?
Ateş başlatıcın var senin.
Yanımda yok.
Şaka yapıyorsun.
Şaka. Yok.
Gerçekten yok mu?
Yok. Bugün hafif malzemelerle çıkalım dedik.
Aha.
Müşüz.
Bir yandan da EDC5'te de bir şeyler yapalım.
Diyelim ki yanımızda TITANIK yok. Sadece birkaç parça odunumuz var diyelim. Ve bunu kesmeye çalışıyoruz. Şöyle. Gördüğün gibi kesti attı. Ağzında da bir problem yok. Tertemiz. İstediğin gibi doğra ya. Baksana paramparça ediyor. Hiçbir sıkıntı yok bak. Kocaman ağaç. Devrilmiş.
Derdin mi var? Stresin mi var? Al bıçağı.
Al bıçağını. İstediğin gibi bak. Hiçbir şekilde dönme yok, gördün mü? Ağzında.
Evet.
Sapasağlam. Sonuna kadar güvenebileceğiniz bıçaklar arkadaşlar. Biz yanımızdan ayırmıyoruz bunları. Şöyle.
Ben de günlükte bir Damascus kullanıyorum. Bu da yine Hawkknife'ın bir modeli.
Evet. İstediğiniz gibi vurun, kırın, parçalayın bunlarla.
Gayet memnunuz.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanter içerisinde kaldık bir şeyleri keserken. Bayağı da şuralarda bir şeyler yaptık. Tabii şunları şöyle suya doğru atalım ki herhangi bir yangın ya da bir şey başlangıcı olmasın. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.